Alanya'da dört yıldır bulunduğu cezaevinden izinli çıkıp eşini öldüren şüpheli koca adliyeye getirildiği sırada kendisine "Adamsın adam, adamın kralısın" diyen arkadaşı polis tarafından gözaltına alındı.
Adamsın adam, adamın kralısın, adamın kralı.
Dur. Rahat ol.
Adamsın, rahatına bak abi.
Bu memlekette kim gezdirmem kimseyi. Rahat ol sen.
Adamsın adam.
Rahat ol.
Savcılık tarafından adli kontrol şartıyla şüpheli, adliye çıkışı gazetecilere yaptığı açıklama zanlının kadın cinayeti işlediğinden bilgisi olamadığı belirterek, kendisiyle karşılaştığımda istem dışı o lafları söyledim. Bütün Türk kadınlarından özür diliyorum dedi.
Başka işlemlerim için adliyedeydim. Kendisiyle karşılaştığımda istem dışı o lafları söyledim. Bütün Türk kadınlarından özür dilerim.
Olay, pazar günü gece saat yirmi sıralarında Oba Mahallesi Eski Gazi Paşa Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre H B idaresindeki sıfır yedi H A M yirmi yedi plakalı motosiklette yolcu olarak bulunan Rabia D isimli kadının boşanma aşamasındaki ve dört yıldır hükümlü olduğu cezaevinden izinli ayrıldığı öğrenilen eşi Besat D, aracıyla motosikleti takibe aldı. Motosikleti bir süre takip edip daha sonra yaya olarak kovalayan Besat D, tabancayla eşine ve H B'ye kurşun yağdırdı. Kurşunların hedefi olan eşi Rabia D ve H B yaralanırken, Besat D olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Rabia D'yi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, H B'yi özel bir hastaneye götürdü. Vücudun çeşitli bölgesine beş mermi isabet eden iki çocuk annesi Rabia D tüm müdahalelere rağmen sabaha karşı hastanede hayatını kaybetti. Hayati tehlikesi bulunmayan motosiklet sürücüsü H B'nin tedavisinin devam ettiği bildirildi. Polis ekipleri, olay yerinde altı adet boş kovanı bularak kaçan Besat D'nin yakalanması için çalışma başlattı. Olay yerinde yapılan incelemelerde ise altı adet boş kovan bulundu. Polis ekipleri yaptıkları çalışmalarda kaçan cinayet şüphelisini Hacet Mahallesi Alaye Caddesi üzerindeki gizlendiği bir adreste yakalayarak gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Besat D, kasten öldürme suçundan sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi. Adliye girişinde arkadaşlarının, "Adamsın, adam, adamın kralısın" demesi üzerine katil zanlısı ise, "Bu memlekette kimseyi gezdirmem, rahat ol sen," dedi.
Adamsın adam, adamın kralısın, adamın kralı.
Dur. Rahat ol.
Adamsın, rahatına bak abi.
Bu memlekette kim gezdirmem kimseyi. Rahat ol sen.
Adamsın adam.
Rahat ol.
Bunun üzerine harekete geçen Alanya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, suçluyu övdüğü gerekçesiyle Serdar Ateş'i gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından, işlenmiş olan bir suçu veya işlemiş olduğu suçtan dolayı bir kişiyi alenen övme suçundan adliyeye sevk edilen Ateş, savcılık tarafından adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Adliye çıkışı gazetecilere açıklama yapan Serdar Ateş, dünkü yaşanan olayda şahsın kadın cinayeti işlediğinden bilgisi olmadığını iddia etti.
Dünkü yaşanan olaydan Ben şahsın böyle bir olay, kadın cinayeti yaptığından bilgim yok. Başka işlemlerim için adliyedeydim. Kendisiyle karşılaştığımda istem dışı o lafları söyledim. Bütün Türk kadınlarından özür dilerim. Adliyeye geldim, tesadüf kendisinin de mahkemesi varmış. Ben de kendisini daha önceden tanıdığımdan dolayı hiç istem dışı birbirimize yıllardır öyle hitap ediyorduk. Benim de ağzımdan öyle bir kelime çıktı. Ben yaptığı olaydan da e, işlediği cinayetmiş olayda hiç bilgim olmadan o kelimeyi sarf etmiş oldum. Bütün Türk kadınlarından da özür diliyorum.